Bebeği sakatlamışlar. Mazlum bebek dövmüşler. Büyük dövmüş. Sakatlamışlar. Büyük kediler ya da köpekler mi bilmiyorum, ya da hayvan düşmanı insanlar mı yaptı? Kimin yaptığı belli değil. Hani sanki büyük hemcinsleri tarafından dövülmüş gibi geliyor ama bacağının falan sakatlanması kafama takıldı. Bacağının top, topallıyor olması, bacağının topallıyor olması bebeğin. Aman aman aman. Kokuyu mu alıyorsun? He? Kokusunu mu aldın garibin? Peri. Yazık dövmüşler kızım. Bebeği dövmüşler Periciğim. Bebeği dövmüşler bebeğim. Garip rahat dur. Garip hıncını, hıncını Periden çıkarma. Periciğim neredesin sen? Oraya mı girdin? Garip yapma böyle ya. Yapma bebek. Be- bebek de o sakatlamışlar bebeği oğlum. Sen akıllısın. Benim korkudan, garipin sataşmasından masanın altına girmiş de yatmış. Oo. Garip oğlum benim. Garip filozofum benim. Peri kızım benim. Bebek hem üşümüş hem yaralı. Oo, sizler ev sahibisiniz ha. O daha yeni geldi. O daha bebek. Mazlumun kokusunu mu alıyorsun üzerimden bebeğim?